Dede adımız soyadımız?
Dursun Delican.
Dursun Delican. Dursun dede her gün parasını harçlığını alıyor, böyle kuşları doyuruyor. Dursun dede, her gün Cumhuriyet Meydanı'nda seni yem atarken görüyorum.
Efendim? Çok teşekkür ederim.
Kaç paralık yem atıyorsun günlük?
Efendim?
Kaç paralık yem at?
yirmi mil, yirmi milyonluk, otuz milyonluk.
Ne yapıyorsun? Başımın gözümün sadakası mı olsun diyorsun?
Hep ölmüşlerimin ruhu için.
Hayvanları doyurmak sevap mıdır demiştin geçen gün bana.
Ha.
Onun sevabını alayım istiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
İnşallah. Ölmüşlerimin ruhuna mı değsin diyorsun?
Aynen öyle, ölmüşlerimin ruhuna gel.
Nerelisin aslen Dursun dede?
Efendim?
Ünye'nin neresindensin?
Ekilçe'denim. Ekilçe'nin Kaynartaş mahallesindenim.
Kaynartaş mahallesindensin. Yaşımız kaç inşallah?
Yaşım seksen.
Kaç doğumluyuz?
kırk bir doğumluyum. seksen iki yaşındayım.
Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin dileyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tüm ölmüşlerimin, karımın, anamın, babamın, ebemin, dedemin, gelmiş geçmişlerimin hepsinin ruhu için. Her gün atıyorum böyle, her gün.
Amin inşallah.